Şimdi bu devirli ondalıklı bir sayı. Bu tarz verilen bir devirli sayıyı biz rasyonel sayıya çevirerek yapacağız. Şimdi sorumuza bakalım. A, B, C sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere. Buraya dikkat. Sıfır olmayacak hiçbir zaman. A virgül B, C. C'nin üzerinde çizgi var. Yani bu sayı normalde A virgül B'den sonra C, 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 C şeklinde sonsuza kadar gider. Biz bunu normalde irrasyonel sayı kabul etmeyiz. Unutmayın. Bu bir rasyonel sayıdır. Çünkü rasyonel sayıya dönüşür. Nasıl dönecek? Sayı aynen yazılır. A, B, C. Üzerinde çizgi olmayan kısım, yani A, B kısmı iki basamaklı bir sayı olarak çıkartılır. Ve alt tarafa geçiyorum. Alt tarafı yaparken sanki virgülün sadece sağ tarafıyla ilgileniyormuş gibi hesaba katmamız gerekiyor. Yani sol tarafı beni ilgilendirmiyor. Kaç tane basamağın üzerinde çizgi var? Bir tane. O zaman önce bir tane 9'u koydum. Kaç tane basamağın üzerinde, rakamın üzerinde sıfır çizgi yok? Çizgi yoksa bir tane yine yok. O zaman bir tane sıfır eklenir. Yani kesin alt tarafı 90'a eşit oldu. Bu işlem 32 bölü 15'e eşit olduğunu söylüyor. Kesirler eşit olsun ki işlem yaparken daha rahat bulalım. O zaman ben bunu 6 ile genişletirsem 32 ile 6'yı çarptığımız zaman 180 artı 12'den 192 bölü 90 olarak bulmuş oldum. Şimdi alt taraflar eşit, o zaman üst taraflar da eşit olmak zorunda. Yani ABC'den AB'yi çıkarttığım zaman 192 kalacak. Şimdi verilen bu sayıyı ben artık çözümlemem gerekecek. Şimdi A yüzler basamağı olduğu için bunu 100A, B onlar basamağı olduğu için 10B ve C birler basamağı olduğu için bir tane C şeklinde yazdım. Daha sonra onlar basamağında olduğu için ve önünde eksi olduğu için eksi 10A. Birler basamağı ve önde eksi olduğu için eksi B işleme girdiği zaman 192 kalıyor. 100A'dan 10A çıktığı zaman burası 90A yapar. 10B 1B çıkarttığım zaman 9B yapar ve yanına artı C geldiği zaman bu işlemin sonucu 192 olarak bulmuş olduk. Şimdi bundan sonraki kısımda biz değerler vererek başlayacağız. Yalnız değer vermeye C'den değil A'dan başlamam gerekiyor. Önündeki kat sayısı ne kadar büyükse o yüzden o daha az olması gerektiği için ilk önce oradan başlanır. Yoksa A'ya 1 versem, B'ye 2 versem geriye kalan hepsi C'ye kalır. Ama C rakam olamaz o zaman. Rakam dediğimiz sayı 0 ile 9 arasındadır. O yüzden rakamı E önündeki katsayısı en büyük olan sayıdan başlanır. Mesela 90'ı bir şeyle çarpacağız. 192 geçmeyecek olan son katına çıkış yapmam gerekiyor. O zaman A'ya ben 2 verirsem 90 çarpı 2'den 180 geldi. Tamam. A'sı 2. Şimdi 180'e 9 9 ekleyerek 192 geçmeyecek bir değer vermem lazım. O zaman B'ye 1 veriyorum ki 189 oldu.
Daha sonra da C'ye değerler vererek 192'ye tamamlamam gerekiyor. Kalan çünkü son değer. O zaman C'ye de 3 vermem lazım ki topladığım zaman sorumuz eşitliği sağlasın. 192 olarak bulmuş olduk. Soru şimdi benden 2A istiyor. Yani 4. Sonra eksi B'yi istiyor. Yani eksi 1. Sonra C'yi istiyor. Artı 3. Bu işlemi yaptığımız zaman cevabımız E şıkkında çıkıyor.